Satılmıyor mu?
Evet. Çünkü bunlar böyle.
He.
Bu. Ama küçükler satılmıyor, büyükler satılıyor.
Büyükler mi satılıyor?
Evet. Ama macera çok kötü ya.
Tamam. Peki sen bu arka kanatları nereden aldın Ali?
Markette ama tek basımı. Ama sakın sakın.
Bunlar ama oyuncakçılarda satılmıyor mu? Markette benim bildiğim şey satılır.
Ama market oyuncaklarda satılmıyor, marketlerde satılıyor.
He. Marketlerde mi satılıyor?
Evet.
He.
Abi diyor ki,
Ne diyor peki abi?
bak son diyor ki, sonra en son belliyor.
Hı.
Alınma kanatla bir çizgi kırık diyor. Belliyor alma diyor.
Bello'yu alma diyor. Aa.
Evet, bak bir çizgi kırık, bir çizgi kırık.
Tamam. Peki Bello almayacaksak, Bello almayacaksak bize buradaki harika kanatlardan hangisini almamızı tavsiye edersin?
Hı. Ha, kırık değil mi?
Kırık değil tabii ki Ali, bak onlar kırık değil.
Tüh, abi diyor ki onlar alabilirse ama oyuncaklarda satılmıyor.
Ne diyor?
Ama marketlerde satılıyor.
Satılmıyor diyor. Marketlerde satılıyor.
Evet ama size ne öğrettiğiniz gibi.
He. Bak şimdi şey biri sana sorsa ki Ali, Ali biri sana sorsa ki bu harika kanatlar içerisinden ben bir tanesini almak istiyorum.
Buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9. Tamam.
Acaba hangisini almamı tavsiye edersin? Ben de gideceğim oyuncakçıdan onu alacağım diyor. Hangisini almasını tavsiye edersin?
Hayır markette.
Tam marketten.
Evet.
Hangisini almasını tavsiye edersin bize?
Maalesef satılmıyor.
Ama yok şimdi şöyle diyorum.
Hı.
Çocuk şimdi bunu izliyor, tamam mı? Çocuklar bakıyor bu videoya.
Evet.
Bunu izliyor. Diyor ki bize Ali, acaba hangi harika kanatı alalım? Jet mi alalım? Bu sarının ismi neydi?
Sorun mu?
Şunun ismi neydi Ali?
Doni.
Doni. Doni mi alalım? Ya da Tok mu alalım? Mesela ben çocuklara şey almalarını tavsiye ederdim.
Ben ilk dedim.
Grand Albert almalarını tavsiye ederdim.
Maalesef sonra
Heh.
yer yapın.
Yerde mi yapacaksın?
Evet. Tamam.
Başka?
Ben sonra şöyle.
Tamam.
Bunlar bir kişilik.
Bir kişilik mi?
Evet. Bu
Evet. Evet.
yani bu belli bir kişilik satılıyor.
Bir kişilik. Tamam. Onları niye öyle yere düzüyorsun? Hani
Çünkü esas mı? Biz bunu satacağız.
satacak mıyız?
Yani alacağız yani. Yoksa eve götüreceğiz yani.
He. Tamam.
Büyükler de yukarıda kalıyor.
Büyükler yukarıda mı kalsın?
Evet.
Tamam. Ama büyükler o zaman yan yana getir Ali. Ve şimdi mesela o küçükleri indir.
Yan yana
Küçükleri indir mesela. Aferin sana.
Şurası.
Evet.
Burada lette bir kişi.
Tamam.
Bir tane satılıyor.
Tamam. Önce istersen şu iki tane daha, üç tane daha küçük var Ali bak. Ya bu yeşilin ismi neydi ya? Ben yeşil ismini unuttum Ali.
Bilmiyoruz değil mi? Annem de bilmiyor.
Annen de mi bilmiyor? Tamam şu büyükleri mesela yan yana koy Ali. Mesela Todd'u al. Aliço.
Hı.
Onları mı koyacaksın öyle? Koy bakalım.
Onu sonra bir kişilikle şöyle yapacağız.
Evet, ezanlar da okunuyor Ali. Hı hı. Nasıl yapacağız?
Yani bunlar kutu değil bu. Bu ama sakada kurtulmuyor, tamam mı?
He, tamam.
Tamam mı?
Tamam. Göster bakayım bize.
Bu da büyük kutu.
Tamam. Al.
Bu da yan
Ali ama o mesela bunun ismi neydi?
ez
Dizi mi?
değil, evet.
Mesela ama Dizi'nin bir tanesini şuradaki robotuna koymamız lazım.
Hayır değil.
Niye?
Çünkü ona öyle değil.
Nasıl peki? Ha, ben öyle biliyordum ama.
Öyle değil. Seni satın alıyoruz.
Şimdi satın mı alacağız? E satın aldıklarımızı yukarı koyalım.
Evet.
Buraya koyalım tamam mı?
Burası da elmiş.
Burası harika kanatların evi mi?
Hayır, yok.
Ne peki?
Şunu şöyle şimdi.
Onları da mı indiriyorsun aşağı? Eyvah eyvah. İndir bakayım Aliço. İndir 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 indir. Abo kırma. Dikkat et. <laughs> Bunları yerde mi oynayacağız Ali?
Hayır, satın alacağız.
Ha biz bunları gideceğiz şimdi markette satın alıyor yapacağız.
Evet. Ama sakata o zaman büyükler kutudaymış, küçükler de kutudaymış.
Tamam. Tamam. Yani küçükler de büyükler de kutulardaymış. Bizim harika kanatlarını harika kanatları buraya mı topluyorduk Ali?
Evet, her yerde dağıttığımız.
Şu kutunun içine mi topluyorduk? Aliço. Şu kutunun içine mi alıyorduk?
Hı? Yok.
Yok. Şunun içine almıyor muyduk?
Sakada
Bütün arka kanatları burada biriktiriyorduk ha.
yok ama bir kişilik o.
O bir kişilik mi?
Evet, harika her yerde dağıttığımız.
Hmm. Şu anda arka kanatlar her yere dağıtılmış. Biz gireceğiz. Diyeceğim ki ben Donnie istiyorum. Ben Jet'i istiyorum. Doğru mu?
Evet. Hayır, ben senin dediklerini, ben istediğini alıyorum size.
Hmm. İstediğin gibi alıyorsun. Tamam.
Evet. Bakalım o da ne satın alıyoruz.
Evet. Burada hangisini satın alalım?
Sonra karıştı. Bari
Evet.
sonra bari.
Evet. Küçük Grand al yani küçük Albert'i alalım bence.
Güzel mi?
Ben efsane bence.
Efsane mi? Bak en son liseye Rada ben sonra Pilif.
Evet.
Sonra oradaki Zelon
Nerede? Arkada evet.
nasıl yani mesela
Mesela küçük bir tane polis de alabiliriz. Astra.
aslında yani ona efsane.
Bunlar efsane evet.
Sonra bari sonra bak.
Ali.
Sonra sonra alan mı?
Eren Memiş diye bir arkadaş. Alalım alalım efendim.
Gel.
Aleykümselam.
Alalım Ali, oraya koyalım. Koy bakayım babacığım oraya.
Evet, orası bizim evimiz.
Evet, orası bizim evi. Aldığımız harika ama
Ha, biz marketçiyiz oğlum.
marketçi mi olalım?
Evet. Tamam mı?
<laughs> Tamam.
O zaman herkesi satıyor musunuz? Herkesi aldırtıyor musunuz?
Tamam.
Adam ben herkese hayır yapıyorsun. Hayır, ben biraz istediğim gibi buraya hayır yapıyorum.
Hmm. Ha, istediğin gibi hayır yapıyorsun.
Aha.
Ha, hayır iyilik yapıyorsun.
Seni buraya hayır yaptı. Seni oynamak vakti.
Tamam. Hayır. Ali bak şimdi burası bizim harika kanatların dizeceğimiz yer olsun.
Evet.
Tamam mı? <laughs> Koy bakayım babişko.
Hayır, burası hayır yaptım.
Hmm.
Burası camı kapattım yani kapıyı yani.
Estağfurullah. Allah razı olsun.
İyi oldu.
Maşallah la kuvvete illa billah.
Tamam, neyse artık kal. Neyse biz adamının martesi.
Tamam.
Burası da basta martesi olsun.
Başka marketçi mi olsun?
Evet, basta adam yani.
Tamam. Ali bak bence oraya dizelim babacığım. Aliço.
Yok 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 yok.
Niye?
Öyle.
Aa, ama böyle.
Hangi sucuk, sucuk hangi satın ne isterse?
Evet. Şimdi ben efsane istiyorum.
Sen ne istiyor musun?
Acaba efsane olarak hangisini seçsem?
Baya bu çok güzel, bu çok güzel, bu çok güzel.
Evet. O, bence de onlar çok güzel. Bence Ali Tot da çok güzel.
Ben istediğim gibi alıyorum sana. Dikkatimi de alıyorum her zaman. Bu da ayakta duruyor.
Tamam.
Bu da şöyle evet, bunlar da kutudaymış.
Kutudaymış mı?
Evet. Yani bunlar hepsi kutuda.
Hmm. Tamam.
Ama sen Doni'yi seviyor musun?
Ben Doni'yi seviyorum.
Ama hayır, sen babasın baba.
Ha.
Ama oyunu durdurtur. Sen Doni'yi seviyor musun?
Tamam. Yok, sevmiyorum ben Doni'yi.
Hayır dersek.
E gerçekte seviyorum Doni'yi. Sen seviyor musun peki?
Hayır. Yani sen oyunu durdurttun, anlıyor musun?
Tamam anladım babacığım. Aleykümselam.
Doni'yi seviyor mu?
Babacığım seviyorum ya da sevmiyorum. Şunun bir önemi yok bence. Sen istersen hangisini oraya...
İsterse ben istediğini alıyorum.
E, aynı bence de. Ama bak şuraya dizelim bence Ali. Onu şey yapalım. Daha güzel durmaz mı?
Ya, ben dediklerimi yapıyor.
Sen kendi dediklerini mi yapacaksın?
Evet.
Ya ama öyle oyun olmaz ki. O zaman ben gideyim babacığım.
Yok.
E ama sen kendi dediklerini yapacaksan, tek başına oynayacaksan benim burada bulunmamın bir anlamı yok paşam.
Hayır. Yok, ikimiz oynuyoruz.
Ya ikimiz oynayacağız da.
Sucuk mu? Sucuk, bence sunalım bari.
He, tamam. Onu nereye koyacağım?
Hayır, bunu alıyoruz.
Tamam.
Bunu alın, bunu alın. Bence bunu alın. Basta.
Ama onları artık oraya koymamız lazım Aliço. Yani
Senin satın aldınız, bu koyuyoruz.
aha düştü bir tanesi.
Ay.
Dur. <laughs> Dur verdim Ali al.
Su mu düştü?
Evet. Peki bunların isimleri ne Ali? Bize bunların isimlerini de söylemen lazım.
Artık kutulu
Hı hı.
sonra
<laughs> Eyvallah kardeşim, evet.
sen
Ya maksat burada ben işte öyle bir video çekmek yani şey değil.
kutulu astım astım astım. Tamam kutulu astım. Sonra bu pili pili.
Bunun ismi de bu Philip değil miydi Ali? Evet. Bunun büyüğü var mı bizde?
Yuva.
Var. Bak şurada. Onu getirsen Ali sen koyalım yanına.
Bunu almıyoruz.
Net. Almayalım mı?
Bunu satın almadık biz.
Onu satın almayalım. Tamam.
He, o zaman biz satın almayı, bu da satın almıyormuş.
Tamam. Bu.
Bu da şöyle kalsın.
Tamam. Onları oraya dizmeyeceğiz mi?
Dizmeyeceğiz.
Ay.
Sen mesela yapmıştın.
Şaka mı yaptın?
Satı yaptı. Satı yani.
He, aldık dedik diye baktık ama almadık mı?
Ay bunu satamıyorsun.
Satılmıyor mu çocuğu? <laughs>
Hayır sen sakadarsın.
He, anladım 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 Ali.
Susam satılmıyor.
Aa, niye satılmıyor Ali Bey?
Sen hiç... Hayır ben baba. Ben annem misin sakada?
Yo anne olur mu sen baba ol.
Hayır oyunda.
Tamam babacığım baba ol. Tamam devam et.
Oyunları ama dersekti.
Heh, tamam.
Ben sonra maalesef alamıyoruz.
Aa, ne yapacağız peki?
Satın. Ayın bu hasta merkeze gidecek.
Başka markete mi gidelim? E, bunları vermiyorlar mı bize?
Evet. Evet.
Niye vermiyorlar Ali?
Hayır sakın. Kötü. Aa derdi.
Aa, <laughs> evet.
Derdi. Aynı ya.
Evet.
Abi bunu satılıyor mu?
Abi satılıyor mu?
Satılıyor.
Hangisi satılıyormuş? Bu mu?
Evet büyükler satılıyor maalesef.
Ee, onu aç bakayım Ali. Sen o ayaklarını açabiliyordun ya. Bize bir onun nasıl açıldığını göster. Oo. Oo. O zaman onu oraya koyalım Ali.
Ben bunu dönüştürüyorum.
Dönüştürüyorsun evet.
Hı hı.
Azıcık da kolların açıksa, kanatların açık istersen.
Kollar ya minicik nasıl?
Minicikmiş mi? Eğer açılmıyorsa da koy. Zaten galiba bunlar açılıyor şöyle yukarı azıcık. Açılmadı mı? Bence onu öyle koyalım.
Bekle.
Bekliyorum. Hmm. Ali sen bir ara Fatih Selim diye bir tane çocuk vardı ya Harika Kanatlar'da.
Hı.
Sen onu çok izliyordun hatırlıyor musun?
Hı hı.
Hmm, bunda böyle içi yumurta gibi. <laughs> İlginç.
He bu kafa var ya kafa yumurta.
Evet. <laughs> Değil mi? Yumurtaya benziyor. Yumurtayı da böyle boyasak acaba bir tane oval astra yapabilir miyiz Ali?
Şimdi dönüştürürüz.
Dönüştü. Bravo Ali. Onu oraya koyalım bence.
Bu da zep biz tamam mı zep?
Ta Jet değil o Astra.
Hayır zep zep.
Abi bugün Galatasaray kaç yener? Bence 3 tane atar gibi geliyor ya.
Bak, bu Z.
Ha, tamam.
Yani
Aa, cep cep. Doğru diyorsun. Bunlar cebi. Atıyorum yolda giderken öyle bir şey gördü şey yapar. Ali, sana bir soru sorabilir miyim?
hı.
Şimdi bu akşam Galatasaray'ın maçı var. Tamam, Galatasaray gol atar mı?
Atı.
Atar. Kaç tane atar?
100.000.
100.000 mi? <laughs> Ali.
Şimdi bunu satın almadı bari.
Tamam.
Bakıyor musun? Her yerde satılmıyor.
Evet, her yerde satılmıyormuş Ali.
Evet, bakıyor musun sen?
Bak Anna Ali.
Çok özür
Çadırı kırdık. Olsun Ali, bir daha yaparız ya bunu. Bunu kim kırdı Ali normalde?
Ben maalesef Christina
Christina mı kırdı? <laughs> Golleri kim atar? Bence iki tane Icardi atar. Bir tane de Osimhen oynarsa Osimhen atar gibi geliyor.
bakıyor musun? Ay ya, anne sonra satın aldım lütfen.
Tamam, al al.
Ya yememiş, vermemiş.
Tamam.
Şimdi peki bunu alabilir miyiz amca?
Şey mi, tahtayı mı?
Evet, bu da
Tahtayı da alabiliriz. Onda bari akşamları boyama Icardi atamaz bence abi. Niye atamasın?
galiba
Çok mu kötü oynuyor? Ha, buyur Ali.
her şey mı bence?
Satılmıyormuş mu?
Evet.
O zaman o dursun, biz onları akşamları kendimiz boyama yaparız Ali, olur mu?
Evet.
Tamam.
Ben de şu düğmeyi basayım. Tamam.
Bas, tamam.
Hüseyin asılmış polisi.
Evet.
Ha, biz hırsızız.
Hırsız mıyız? Allah korusun.
Hayır, oyunda gerçek değil.
Ha, gerçek değil, tamam, anladım.
Biz hırsızız.
<laughs>
Kapatın.
Evet.
Kapalımız. Hani diyemiyoruz. Bari bunu atıyoruz. Biz hırsızız. Ya sen bak buradaysa.
Evet. Aa, nerede Ali?
Burada.
<laughs> Tamam.
Hadi.
Ali, bunları ne yapacağız şimdi? Böyle yerde mi duracak? Anne bunları görürse çok kızar ama. Ve oyuncakları yerde dağıtmamamız lazım.
Haydi please.
Toplayalım mı?
Ha, polis geldi.
Polis mi geliyor?
Polis.
O zaman bunları buraya çıkartalım mı Ali?
Hemen. Hayır. Hayır.
Niye?
Koyacağız, polis alacağız. Koyacağız.
Abi ne olur Neslişah, Neslişah hani benim için, sen benim için mesaj atar mısın?
Sokacağız. Hadi video bitti. Bye bye.
Bay bay bay. <laughs> Tamam. Haydi.
Video ne güzeldi. İzleyeyim mi bir?
Evet.